Merhaba canlarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün her zaman olduğu gibi gerçek bir hayat hikayesiyle karşınızdayım. Hikayelerde bazı kısımları düzelttiğimi söylemek isterim. Lütfen kanalıma abone olarak destek olun ve gelin videoya geçelim. Merhabalar efendim. Ben Rukiye. 58 yaşım var. Bir oğlum var. Dul bir kadınım. Bir köyde dünyaya geldim ve aile geleneklerine göre 15-16 yaşlarımda bir evlilik yaptım. Benim ailem çok çok fakirdi. Evlendiğim kişinin ailesi de fakirdi ama bizden daha iyilerdi. Evimiz 50 metrelik bir evdi. İlk gecenin zorluluğundan bahsetmiyorum bile. Evliliğimizden bir yıl geçtikten sonra kocam Kazım'ın 24 yaşı varken yani kiralarımız birikmeye başladı. Sonra hepten birikti. Oldu bir sürü borç. Ev sahibi de beni çocukluktan beri tanıyan bir adamdı. Bir gün eve geldi. Çok ciddi bir şekilde boşaltın evi dedi. Biraz ben yalvardım, biraz Kazım. Sonra ev sahibi yani Ahmet Kazım'a gel konuşalım bir dakika dedi. Evde oturmuş bekliyorken baktım kapı açıldı. Zaten küçücük ev. Kapı karşında direkt. Kapıyı açanın Kazım olduğunu sanmıştım ama aslında Ahmet'ti. Evi boşaltmak için çok kararlıydı. Dedim herhalde anahtarı da almış, benim evden dışarı çıkmamı bekliyor. Evsiz kalacağız diye ağladığım için konuşamadan dışarı çıkmak için ayağa kalktım. Ahmet elimi tutup işim var senle dedi. Ne işi olabilir ki diye düşünürken üstüme üstüme gelmeye başladı. Affedersiniz, üstümü çıkarmaya çalışıp öpmeye çalıştı. Ne yaptığını sorunca kiranızın karşılığını alıyorum gibi bir şey söyledi. O an anladım ki Kazım anahtarı Ahmet'e vermiş. Yani Ahmet'in beni kullanarak borcunu kapatmasına izin vermiş. Bunlar olurken elinden kaçmaya bile çalışmadım. Çünkü biliyordum ki erkekler uzlaşmış. Ben istesem de istemesem de olanlar olacak. O günden sonra Kazım'ın yüzüne bir daha bakmadım. Ama istediği her şeyi yaptım. Yapmak zorunda kaldım. Sonra hamile olduğumu öğrendim. Bir erkek çocuğumuz oldu. Oğlumun 11 yaşı varken Kazım öldü. Sonra oğlum okusun diye ben çalıştım. Hayat geldi geçti. Oğlumun 17 yaşı varken şehre taşındık. Sonra okuluna devam etti ve doktor oldu. Ondan sonra bana okuma yazma öğrettirdi. Çünkü bilgi sahibi olmayı ve okuma yazma öğrenmeyi ne kadar çok istediğimi biliyordu. O kadar acıdan sonra oğlum sayesinde hayatı yaşamaya başladım. Ve işte şu an buradayım. Oğlumu da evlendirdim. Torun sahibi de oldum. Dönüp arkama baktığımda her şeyin gelip geçtiğini görüyorum. O kadar acının geçtiğini görüyorum. Allah'a şükrediyorum. Beni oğlumla, torunumla ödüllendirdiği için. Demem o ki 58 yaşıma geldim, geçmeyen tek şey bile görmedim. O yüzden şu an ne yaşıyorsanız bilin ki geçecek. Anlatacaklarım bu kadardı. Allah'a emanetsiniz.
Ne kadar da acı bir olay. Bir insan nasıl eşini başkasıyla paylaşır? Hiç mi gururu olmaz bir insanın? En azından size layık bir oğlunuz var. Aynı zamanda çok haklısınız. İnsanlar sabrederse her şey geçer. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer sizin de anlatmak istediğiniz bir hikayeniz varsa bana Instagram veya TikTok hesabından ulaşabilirsiniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olun ki kanalımız büyüsün. Sizleri çok seviyorum canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.